Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezimize hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulumuz Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığında toplantısını gerçekleştirmiş ve Türkiye ve dünya gündemini değerlendirmiştir. Bilindiği üzere dünyanın bir numaralı gündemi İsrail'in vahşet ve soykırım aşamasını aşan Gazze saldırıları. İsrail'in Siyonist devlet terörünü bir kere daha kınıyor ve lanetliyoruz. Gazze'ye yönelik kırk bin insanın ölümüne sebep olan Siyonist İsrail devlet terörü karşısında sessiz kalan dünya liderlerini ve ülke yönetimlerini de kınıyor ve lanetliyoruz. Başkenti Kudüs olan bağımsız Filistin devleti kuruluncaya kadar Yeniden Refah Partisi olarak mücadelemizi sürdüreceğimizi ve Filistin halkının özgürlük mücadelesine sonuna kadar destek vereceğimizi bir kere daha ifade ve beyan ediyoruz. Şanlıurfa'da geçtiğimiz hafta Filistin için kıyama davet mitingine katılan bütün vatandaşlarımıza ve katkı sağlayan bütün paydaşlarımıza da bu vesileyle bir kere daha teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Başkenti Kudüs olan bağımsız Filistin meselesi sadece Yeniden Refah Partililerin ya da sadece milli görüşçülerin meselesi değildir. Başkenti Kudüs olan bağımsız Filistin'in kurulması, Orta Doğu'da akan kanın durması, gözyaşının dinmesi, kalıcı istikrar ve barışın sağlanması, İsrail için bile bir yaşam umudunun doğması tamamen buna bağlıdır. Bağımsız Filistin devleti başkenti Kudüs olmak üzere kurulmadıkça Filistin halkının Gazze dahil, Refah dahil yaşama umudu korunmadıkça, herkes için var olan hukuk Filistinliler için de sağlanmadıkça Orta Doğu'da barışın sağlanması, saldırıların bitmesi, istikrarın oluşması ve gözyaşının dinmesi mümkün değildir. Bu vesileyle bir kere daha insanlığı, dünyayı değil, altını çizerek söylüyorum, insanlığı Filistin'de, Gazze'de, refah kapısında akan kanı durdurmaya, İsrail'in devlet terörünü sonlandırmaya ve insanlık için bir yaşam umudu oluşturmaya davet ediyoruz. Değerli basın mensupları, ülke gündemindeki önemli konu başlıklarından biri Başıboş köpekler meselesi. Seçim öncesinde de altını çizerek ifade ettik. İstanbul'u başıboş sokak köpeklerinden kurtarmak lazımdır. Ankara'yı başıboş sokak köpeklerinden kurtarmak lazımdır. Şanlıurfa'yı başıboş sokak köpeklerinden kurtarmak lazımdır. Sokaklar köpekler için değil, insanlar için vardır. Caddeler, kaldırımlar, şehir merkezleri insanlar için vardır. Berlin'de olmayan, Paris'te olmayan, Londra'da olmayan, yanı başımızda Atina'da, Sofya'da olmayan sokak çetelerinin Ankara'nın sokaklarında olması, İstanbul'un sokaklarında olması, Adana, Antalya, Şanlıurfa sokaklarında olması kabul edilebilir bir şey değildir. En iyimser tahminle Türkiye'nin sokaklarında dört beş milyon civarında sokak köpeği başıboş olarak çeteler halinde, sürüler halinde dolaşmaktadır. Türkiye Dünya Kuduz Riski Taşıyan Ülkeler Ligi'nde ilk üçe girmiş bulunmaktadır. Sadece son bir yıl içerisinde kuduz temaslı vaka sayısı dört yüz binleri aşmış, yapılan kuduz aşısı doz adedi de iki milyon rakamına ulaşmış durumdadır. Artık Türkiye'ye gelen yabancıları gönderen ülkeler, kaynak ülkeler sokak köpekleri ile ilgili kuduz riskine karşı uyarılarla ülkemize göndermektedir. Türkiye Cumhuriyeti bu itibarsızlığı hak eden bir ülke değildir, olmamalıdır. Bu mücadele kararlılık ve istikrar içinde sürdürülmelidir. Bugün mücadeleye Türkiye genelinde en ciddi ve kurumsal desteği sağlayan şehir Şanlıurfa, Belediye Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Belediye Başkanı da Mehmet Kasım Gülpınar'dır. Sokak köpekleri konusundaki vicdanlı, hukuka uygun ve istikrarlı mücadelesinden dolayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a yönelik saldırıları ve yapanları kınıyoruz. Sayın Gülpınar'ı bu konudaki tutarlı, kararlı ve istikrarlı mücadelesinden dolayı kutluyoruz ve bu mücadelenin kararlılıkla sürdürülmesini, bu mücadelenin diğer iller, büyük şehirler ve ülke genelinde örnek ve emsal alınmasını diğer bütün belediye başkanlarından parti ayrımı gözetmeksizin bekliyoruz. Belediye ile alakası olmayan, belediye başkanının çalışmasını ya da talimatını kapsamayan vahim bir hadisenin Şanlıurfa Belediyesi'nin kurumsal uygulaması ve belediye başkanının şahsi talimatıymış gibi gösterilmesini, buna yönelik algı ve manipülasyon operasyonlarını da reddediyor, ve manipülatörleri kınıyoruz. Asparagas haberler konusunda da bütün halkımızı duyarlı ve vicdanlı olmaya, gerçekleri takip etmeye davet ediyoruz. Şanlıurfa'da mücadele itlaf seçeneğini içermeksizin sürdürülmektedir ve bu mücadele başta Ankara, İstanbul olmak üzere bütün ülkemize örnek teşkil etmelidir. Çok önemli bir diğer konu başlığımız tarım ve her hafta bir yenisi açıklanan baş fiyatlar meselesi. Hükümetin uyguladığı tarım politikaları çiftçimizi topraktan koparıyor, köylüyü maalesef köyünden uzaklaştırıyor. Aslına bakılırsa hükümet tarımda politika belirlemeyi bıraktı. Türkiye'nin tarım politikalarını karteller, uluslararası tacirler ve ne yazık ki ithalatçı firmalar belirliyor. Hükümetin çaydan başlayarak hububatla devam eden baş fiyat yaklaşımı Türkiye'nin gıda güvenliğine yönelik çok ciddi bir tehdittir. Türkiye birçok tarım ürününün ithalatçısı haline gelmiştir. Et ve süt ürünleri ithalatı ise ayrıca dikkat çekmektedir ve ne yazık ki et ve süt ürünleri ithal edildiği ülkelerin birkaç katı fiyatına Türkiye pazarına verilmektedir. Yani hem Türkiye'de hayvancılık bitirilmekte hem de diğer yandan birilerinin cebine haksız milyonlar girmektedir. Tarımla birlikte hayvancılık da Türkiye'de tükenmektedir. Et ve süt fiyatları vatandaşın ulaşamayacağı şekilde yükselmiştir. Üreticilerse artan maliyetler karşısında yalnız ve sahipsizdir. Yapılan propaganda dışarıdan satın almanın yani ithalatın daha ucuz ve karlı olduğu yönündedir. Bu anlayış Türkiye'yi önümüzdeki beş yıl içinde tarım ve hayvancılıkta tamamen dışa bağımlı hale getirecektir. Tarım ve hayvancılıkta dışa bağımlılık bir milli güvenlik meselesidir. Savaştaki Ukrayna ve Rusya bile tarım ürünleri ihracatına aralıksız devam ederken Türkiye'nin tarımda dışa bağımlılığı kabul edilemez. Çay üreticisine verilen rakam maliyetin bile altındaydı. Üretici isyan etse de Rize'den yükselen sesi Ankara'dan maalesef duyan olmadı. Son olarak Toprak Mahsulleri Ofisi buğday alım fiyatını sadece yüzde on sekiz virgül dokuz artışla on bir lira olarak açıkladı. Destekleme primleri de dahil olmak üzere bir kilogram buğdayın fiyatı on bir lira.
Kilogram desteği de malum sınırsız değil, sınırlı bir destekleme. Son bir yılda mazota yapılan zamlar yüzde yüz dokuz. Son bir yılda gübre fiyatındaki artış yüzde elli altı ve son bir yılda zirai ilaç rakamlarındaki artış yüzde altmış altı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Mayıs'ta açıkladığı yıllık enflasyon rakamı ise yüzde yetmiş beş virgül kırk beş ve bütün bu rakamlar karşısında Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı bir kilogram buğday için verdiği para destekler dahil on bir lira. Geçen yıldan bu yana artış oranı sadece yüzde on sekiz virgül dokuz. Altını çiziyorum. Yıllık enflasyon yetmiş beş virgül kırk beş, mazota yapılan zam yüzde yüz dokuz, gübreye gelen zam yüzde elli altı, zirai ilaca gelen zam yüzde altmış altı, bir kilogram buğdayın fiyatındaki artış bir yılda yüzde on sekiz virgül dokuz. Maliyet bile bu rakamın üzerine çıktı neredeyse. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Bu adalet değildir. Bu hakça bir yaklaşım değildir. Bu tablo üreticiye seni sen üretme, şu içinde bulunduğumuz rakamlar ve istatistikler üreticiye sen üretme, biz dışarıdan ithal edelim demekten başka bir şey değildir. Köyde yaşayan nüfus son yirmi yılda maalesef yüzde otuzlardan yüzde yedilere kadar gerilemiştir. Çiftçi üretmeyi terk etmektedir. Köylü evini, barkını, toprağını yitirmektedir. Araziler büyük ölçüde kartellere geçmektedir ya da büyük şehirlerden gelen zirai üretim yapacağını söyleyen, satın aldıktan veya kiraladıktan sonra arazideki meyvaya, zeytine bakmayan, sürmeyen, ekip biçmeyen toptan alıcıların eline Türk köylüsünün arazileri hızla geçmektedir. Bu durum bir tehdittir, bir tehlikedir, bir milli güvenlik meselesidir. İklim krizi iddialarıyla bir arada değerlendirildiğinde, sürdürüler, sürdürülebilir gıda krizi iddialarıyla bir arada değerlendirildiğinde Türkiye'de takip edilen tarım uygulamaları, tırnak içinde tarım politikaları ülkemizi tarım ve gıda güvenliği bakımından bir milli güvenlik tehdidiyle karşı karşıya bırakmaya adaydır. Hükümetimizi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'nden uyarıyoruz. Lütfen milli tarım politikalarını belirleyiniz. Köylümüze ve çiftçimize sahip çıkınız. Enflasyona ve fiyatlara yansımasının ne olacağını bir kenara bırakarak köylümüzü karşılıksız olarak destekleyiniz. Mazotun üzerindeki vergileri kaldırınız.
Gübreyi yarı fiyatına, zirai ilaçları yarı fiyatına köylüye veriniz. Daha fazla sayıda ziraat mühendisi istihdam ederek Türk köylüsünün ziraatı bilinçle yapmasını sağlayınız. Bugün sahip çıkmadığınız köylümüz, terk ettiğiniz tarım politikaları yarın ülkemizi açlıkla karşı karşıya bırakacak, verimli tarım arazileri elimizin altındayken ele güne muhtaç hale getirecektir. Tarım ve hayvancılık bugün için Türkiye'nin terörle mücadeleye eşdeğer en önemli milli güvenlik meselelerinden biridir ve hükümetimizi, Tarım Bakanlığımızı, tüm kurum ve kuruluşları tarıma, çiftçiye, köylüye, üreticiye sahip çıkmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa alabilirim değerli arkadaşlar.
Yayın var.
Buyurun.
Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş bu hafta içi Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşebilir. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyim? İkinci sorum da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek karbon ayak izinin vergilendirilmesine ilişkin bir açıklamada bulundu. Buna ilişkin bir tasarı gelirse eğer sizin cevabınız ne olur?
Sorularınızı not ettim. Sayın Cumhurbaşkanımız herkesin Cumhurbaşkanıdır. Tabii olarak Sayın Cumhurbaşkanı kendine oy veren vermeyen herkesin Cumhurbaşkanıdır ve tüm siyasi partilerle görüşmek, hak kaybına uğradığını, hak arayışında olduğunu düşünen herkesin görüşme talebine cevap vermek Sayın Cumhurbaşkanı'nın tabii görevleri, anayasal sorumlulukları arasındadır. Merhum Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş hanımefendinin Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşecek olmasını bu anlamda olağan bir gelişme ve görüşme olarak değerlendiriyoruz. Ancak sorunuz vesilesiyle ifade edeyim, ben e, merhumu hatırlatınca o yönde bir soru gelecek diye düşünmüştüm. Merhum Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş hanımın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'den de bir görüşme talebi oldu. Sayın Genel Başkanımız görüşme talebine olumlu yanıt verdi ve e, Sayın Ayşe Ateş'in Genel Başkanımızı ziyareti yarın Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'nde inşallah gerçekleşmiş olacak. Tabii ki bu bir hak arayışıdır. Nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri yargısı anayasanın ve yasanın çizdiği sınırlar çerçevesinde bireylerin haklarını sağlamakla mükelleftir. Adalet mülkün temelidir. Cümlesindeki adaletten kasıt mülk, adalet mülkün temelidir diyoruz ya. Bu cümledeki mülkten kasıt devlettir. Adalet mülkün temelidir. Devletin temeli, mülkün temeli devlet, yani devlet kavramı mülkle birlikte eşgüdüm halinde adalet sac ayağı üzerinde yükselmektedir. Dolayısıyla devlet bağımsız yargıyı çalıştırmak, adaleti tesis etmek, mülkü bu yönüyle güvene almakla mükelleftir. Diğer sorunuz karbon ayak izi ile ilgili mesele.
Duyduğumuzda biz de inanamadık. Doğrusu bu konu küreselcilerin son yıllarda en fazla seslendirdiği konulardan bir tanesi. Karbon ayak izi meselesi. Hatta neredeyse işi dünya genelindeki büyükbaş hayvanları itlaf etmeye, öldürmeye kadar vardırdılar. Büyükbaş hayvanların gaz salınımlarından dolayı ozon tabakasının delineceğini, bundan dolayı yeryüzünün ısınacağını, iklimin değişeceğini filan ifade ediyorlar. Bunca sanayi kuruluşları, nükleer santraller, otomobiller, uçaklar, savaşlar, İsrail'in Gazze'ye yağdırdığı bombalar, misket bombaları, gaz bombaları ozon tabakasını delmiyordu. Ozon tabakasını büyükbaş hayvanların gaz salımları mı deliyor? Doğrusu bunu anlamak mümkün değil. Anlamak mümkün de anlamlandırmak mümkün değil Türkiye açısından. Karbon ayak izini vergilendirme ile ilgili bir kanun teklifi getirmemelerini diliyorum. Getirmeleri halinde en net muhalefeti yapacağımızı bilmelerini istiyorum. Meclise milletvekillerimizle yetmediği yerde toplumsal kamuoyunu da harekete geçirmek suretiyle Yeniden Refah Partisi olarak karbon ayak izi konusundaki nüansları toplumumuza anlatacağız. İklim krizi olarak adlandırılan konularla ilgili bildiklerimizi de toplumun geneliyle paylaşacağız. Burada amaç gıda dağılımından eşit pay alamayanları daha da gıdasız bırakmak, deyim yerindeyse açlığa mahkum etmektir. Küresel efendilerin dünyadaki milyarlarca insanı geçim kaynaklarından yoksun bırakma projelerine ortak olmayacağız. Kimsenin de ortak olmasını arzu etmeyiz. Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeleri gelişmiş, sanayileşmiş, milli gelirini otuz kırk bin dolara çıkarmış ülkelerin manipüle etmesine hiçbir zeminde izin vermeyeceğiz. Bu konuda hem uyanık olacağız, hem Türkiye'nin uyandırma servisi olarak çalışacağız ve halkımızın da karbon ayak izi, iklim krizi gibi meselelerde uyanmasını inşallah biz sağlayacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.